Bu arabalar kimilerinin rüyalarını süslüyor, kimileri ise onları bir garajda çürümeye terk ediyor. Özellikle spor araba tutkunlarının sevdiği Toyota Supra, Honda S2000 gibi arabaları gördükçe içiniz gidecek. Muhteşem izleyicilerimiz, hazırsanız başlıyoruz. 5 numara Ford Mustang. 30 sene boyunca bir tarlanın ortasında terkedilmiş 1973 model Ford Mustang ile başlıyoruz. Terk edilmesinin üzerinden o kadar zaman geçmiş ki etrafından ağaçlar çıkmış. Öyle ki arabayı buradan çıkarabilmek için ağaçları kesmek zorunda kalıyorlar. Hikayesine gelecek olursak, öncelikle bu klasik araç terk edilmemiş olsa böyle görünecekti. Bir gün bu aracın şoförü yoldan geçerken bu çiftliğe girip burada arabayı park ediyor ve daha sonra hiç geri dönmüyor. Çiftlik sahibi de bu arabaya dokunmamaya karar veriyor. 30 yıl böyle bekledikten sonra bir adam gelip arabayı almak isteyince çiftlik sahibi de artık arabayı vermeye karar veriyor. Arabanın içi bayağı bakımsız. Tabii 30 yıl boyunca dışarıda durmuş. Bu kadarı normal. Alan adam motoru da inceliyor. O da en az içerisi kadar bakımsız kalmış. Tam 2 gün boyunca motorla uğraştıktan sonra mucize gerçekleşiyor ve motor çalışıyor. Tekerleri de taktıktan sonra adamın artık çalışan bir klasik arabası oluyor. Gerçekten inanılmaz. 4 numara Honda S2000. Ülkemizde an itibariyle 3 milyon liraya satılan bu arabayı bir garajda bulmak ne büyük şans değil mi? Yalnız küçük bir sorun var. Bu S2000 7 senedir burada duruyor ve yanında bulunan dere taştığı için sel suları altında kalmış. Sahibi de artık çalışmayan bu arabayı satmaya karar veriyor. Aslında dışarıdan bakıldığında kondisyonu fena durmuyor. Biraz tozlanmış. Farların içine sel dolayısıyla toprak dolmuş. İçi ise yine sudan dolayı küflü ve videoda çok koktuğu söyleniyor. Motor ise şaşırtıcı şekilde fena durmuyor. Alan kişi de bunu görünce sevinmiş olmalı. Motoru pek kurcalamadan hemen çekiciye bindiriyorlar ve tamire götürüyorlar. Bakımlardan sonra ise arabayı çalıştırmayı başarıyorlar. Ne diyelim, hayırlı olsun. 3 numara Lamborghini Huracan. Diğer arabalar tamam da 500 bin dolarlık bu Lamborghini niye terkedilmiş olabilir? Araç bir yol kenarında hendeye girmiş. Yani kaza yapılmış ama ortada sahibi yok. İngiltere'de aracı bu şekilde gören vatandaşlar polise haber veriyor. Polis de incelemelerden sonra sahibine ulaşıyor ve arabanın yanına çağırıyor. Araç sahibi Bitcoin zengini Michael Hudson çıkıyor. Söylediğine göre kaza yapmış ve yardım çağırmak için yaya şekilde uzaklaşmış. Neden bu şekilde terk etmiş ve yardım çağırmamış sorusu akla alkollü olduğu şüphesini getiriyor. Bunu ona sorduklarında ise hayır, kesinlikle alkollü değildim diyor. Kesinlikle dediği için şahsen ben inandım. Peki siz?
2 numara Chevrolet Corvette. Yine klasik bir spor araba ve yine terk edilme hikayesi. Hem de bu kez Türkiye'de. İstanbul Atatürk Havalimanı 2019 yılında kapatıldığında otoparkında da pek çok araç kalmıştı. Bunlardan bazılarını sahipleri gelip aldı ama bazıları hala olduğu yerde duruyorlar. Bu arabalar arasında en dikkat çekeni ise 1987 model Chevrolet Corvette C4. Söylenenlere göre 10 senedir burada bulunuyor ve sahibi hiç gelmemiş. Sahibi ya burada olduğunu unuttu ya da hayatını kaybetti. Bir Corvette sahibi olsam yerini unutmazdım herhalde. Peki sizce arkasındaki hikaye ne olabilir? Yorumlarda tartışalım. 1 numara Toyota Supra. Dünyada milyonlarca fanı olan bir efsane Toyota Supra. Fast and Furious filmlerinde ya da bilgisayar oyunlarında çokça karşımıza çıkar. Videodaki aracın sahibi şu Asyalı arkadaş. 2010 yılında evlendikten sonra bu arabayı kullanmayı bırakmış ve terk etmiş. Keşke ben de Supra aracımı terk edebilecek umarsızlık seviyesinde olsaydım. Neyse, araç toz çamur içinde uzun zamandır bakım yapılmamış. Senelerdir burada olduğu için de artık lastikleri toprağa gömülmüş. Ayrıca iç döşemeleri de pek iç açıcı değil. Neyse ki yeni sahipleri aracı alıp güzelce temizliyorlar ve sonuç ortada. O eski halinden sonra olması gerektiği gibi gözüken bir Toyota Supra. Bu terkedilmiş araçlardan hangisi sizin olsun isterdiniz? Yorumlarda konuşalım. Ayrıca videoyu beğendiyseniz like atabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.